Kim yıkayayım dedi. Molla Hamid Efendi var. Nakşi o da. Şeyh Seyda'nın şey müritlerinden. Ondan sonra ustadı çok, bizi çok, ustadı çok sever. Yani şey bizattır. Nakşi, e, Şafii mezhebinde takva bizzat. O itikaf demiş, onu çağıralım. Onu çağırdık. İtikaftan çıktı geldi. Üstadımız yıkarken tam Urfa'nın o dergahın içine teneşir koydu. Üstadımız üzerine koydu. Tabi elbisesini çıkarttı üstadımızın. Böyle Urfa'nın üzerine bulut gelmesi nasıl şu oda kadar yer bulut gelmiyor. Bu oda kadar kardeşim ya. Buluttan yağmur yağıyor ya. Üstad. Etrafı açık güneşlik. Biz, bizim, bize üzerinde yağmur yağıyor, yağmur ıslatmıyor bize. Böyle damla damla yağıyor. Dam dam böyle yağıyor. Yağmur böyle hafif şekilde yağıyor yağmur. Ama ıslanmıyoruz yağmurdan böyle. Yani böyle SEMANIN tabii ağlama şey böyle Üstad o Risale-i var anlatıyor ya. Böyle manada. Sonra Urfa'nın o bütün dergahın orada avaç var. sekiz on tane belki kaç tane yani hilaf yani rakamını kesin değil ben bu manada söylüyorum. Cemi, cami manada. Arı çıkartınca gördüğünüzü bilmiyorum. Nasıl böyle bir yer görünce avacın dalı gözükmez. Bütün yap, avacın yaprakları gözükmüyor kuştan. Siyah bıldırcın kuşu gibi kuşlar var. Gelmişler cıv cıv ötüyorlar. Bütün avaç böyle üzüm salkımı gibi dalları kuşlarla dolu. On binlerce kuş kardeşim ya, yüz tane değil, binler, on binlerce kuş var orada. Ondan sonra üstadımızı yıkat, yıkarken böyle tabii biz, bize yardım ettik hocaya. Yani üstadımızı. Yani o, orada Sinan Omur vardı. O diyor, sanma bunlar kuşlar diyor. Bir şey yazmış, bir şey gazetesinde yazmıştı o zaman. Bir adam çıkıyordu. Bunlar kuş değil diyor. Bunlar kuşların diyor cevhine çekilmiş ruhanilerdir ki diyor. Bediüzzaman'ı teşriğe gelmişler diyor. Manası böyle şey diyor falan böyle. Çok his, hisli bir.